kısa çalışma talep formunu doldururken dikkat etmemiz gerekenler. Öncelikle iş yeri adını ve faaliyet konusunu, adresini doğru bir şekilde belirtmek. İşkur iş yeri numarası ile SGK numarasının birbiriyle uyumlu olması gerekiyor. Buna çok önemli dikkat etmemiz gerekiyor. Daha sonra 6. satırda kısa çalışma başlama tarihi ile bitiş tarihi bu tarih kanun gereği 3 aydır. Bu nedenle başlama bitiş tarihi arasında parmak hesabı 90 günü geçmeyecek. Gün, ay, yıl olacak şekilde başlangıç ve gün, ay, yıl olacak şekilde 90 günü geçmemek üzere tarih belirtilmesi gerekiyor. Başvuru nedenimiz dışsal etkilerden kaynaklanan zorlayıcı sebep COVID etkisi diyoruz. Başvuru gerekçesinde de kısa bir şekilde COVID'den etkilenmeden bahsedebiliriz. İş yerinde toplu iş sözleşmeniz varsa sendika ve toplu iş sözleşme dönemi belirtilecek. 12. maddede iş yerinde kadın, erkek toplam çalışan sayınız ve kısa çalışmaya getirmek istediğiniz kadın erkek toplam çalışan sayınız olacak. 14. maddede kısa çalışma hangi yöntemle uygulanacağı Burada iş yerinizi haftalık çalışma süresinde azaltmaya gidecekseniz iş yerinin tamamında haftalık çalışma süresinin azaltılmasını işaretlemek için iş yerinin tümünde haftada belli bir gün kısa çalışma yapmanız gerekecek. Veyahut iş yerinin tamamında pardon iş yerinin bir bölümde haftalık çalışma süresinin azaltılması diyorsanız İş yerinizde birden fazla bölüm varsa veya bir bölümde bile belli bir sayı getirecekseniz, yani iş yerini tamamen bir hafta boyunca ya da bir ay boyunca kapatmayacaksanız, burada bir bölümünde işaretlemeniz gerekiyor. Ee, diğer iki seçenekte de eğer iş yerinizde tamamen bir durma yapacaksanız, yani 30 gün üzerinden iş yerinizde duruş sergileyip kısa çalışma döneminden faydalanmak istiyorsanız iş yerinin tümünde faaliyetin tamamen durması yani tüm işçileri Getireceksiniz kısa çalışmaya bunu işaretleyeceksiniz veya o yine 30 gün üzerinden ödeme istiyorsunuz ama tüm işçileri getirmeyeceksiniz fabrikayı kapatmayacaksınız bir bölümünü getireceksiniz burada bir bölümünü işaretleyeceksiniz burada 14. maddede dikkat etmemiz gereken önemli durumdan birisi de sadece bir tane işaretleme yapabilirsiniz. Yani birden fazla işaretleme yaparsanız bu durumda kısa çalışmanız onaylanmayacaktır. Altında 15. maddede kısa çalışma uygulanıp uygulanmadığı 2009 yılında veya 2018 19 yılında uygulanan kısa çalışma da firmanız yer aldıysa burada evet diyeceksiniz ve tarihi belirteceksiniz. 16. madde irtibat kurulacak kişinin adı. E-posta adresi ve iş yerinin telefon, faks numaraları 18. Maddede istiyoruz. 19. Maddede ise burada başvuru esnasında tüm evrakların işkura teslim edilmesi yönünde telkin edilmektedir. Burada mail olarak gönderilmesi, ekinde yer alan ikinci sayfada ekinde yer alan genel açıklama kısmında kaşeli imzalı olmasına dikkat edeceğiz. Üçüncü sayfada da müfettişin istediği belgeler diğer almaktadır. Buradaki belgeleri düzenlemeniz gerekiyor. Eksik olması durumunda sizinle tekrardan irtibata geçilecektir. Yine buradaki uyarıları okumanız dikkate almanızı istiyoruz. Teşekkür ederim.